Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Salih'le beraber vsx gezeceğiz. Evet. Yanlış anlamadınız. vsx videosu yine geldi. Çok
Sevdiğiniz basık vsx.
Siz ne diyorsunuz biz yapıyoruz. Ama like'ınızı alamıyoruz.
İki parmak.
Abone olduğunuz için çok sağ olun. 15 abone birden arttı. 451 abone. 451. Az buz değil yani.
Arkadaşlar 450 aboneye ulaştık. Teşekkürler.
500 istiyorsun. Salih'in hedefi 450'yi, benim hedefim 500'dü. Salih'inki tamamlandı, sabaha geldi.
Motor bayağı bir pis yine görüyorsun.
Benim
Yıkama videosu gelecek diyeceğim, şu havaya bakın.
Bu havada yıkama gelmez.
Yağmur yağıyor.
Yarın bir gün
Yani fazla yağmadı da azıcık atıştırdı. Baksanıza şu pisliğe.
sonu gelir. Hafta sonu gelir değil mi?
Motor bende de değildi. Bir aydır bilmiyorum resmen motoru.
He?
Gelir.
Gelsin hafta sonu.
Belki yarın bile gelebilir güneşli olursa.
Okey.
Basık VSX'te bir günümüz.
Sabah video çekiyoruz, akşam ödev yapıyoruz. Sonra yatıyoruz, varıyoruz.
Vlog.
Geri okula. Böyle.
Onların da öyle geçiyor ki nasıl geçecek ama?
Arkadaşlar sabah izliyorlar. Akşam ödev. Ondan sonra zıplayıyor. Ben olsam ben de izlerim yani bu videoyu. İzliyorum da zaten. Çok güzel arkadaşlar.
Basık bir vsx.
Reklam da gelmeye başladı. Sponsoru Brawl Stars ve sponsorumuz diğer neydi?
Bütün spor. Bana geçen iki tane daha attılar yine.
Niye kabul etmiyorsun oğlum?
Kabul ettim.
Ha?
Seni aramadılar mı seni?
Yo. Senin telefonu arayacaklar benim şimdi.
Benim değil, senin telefon numaran var orada.
Bilmiyorum. Aramadım.
Seninkinin sonu 19 değil mi?
He. Annemi aramışlar o zaman.
Bilmiyorum.
Boş.
Sonu 19'du, benimkinin sonu 06.
40 19.
31 19 değil mi oğlum senin? Tamam işte.
He doğru benimki. Ben bir an karıştırdım.
Benimki 06.
Arkadaşlar gidiyoruz şu an, ben de tamam ben de.
Sıkıca tut telefonu. Amerikan Park'a kapattım ha, kapatmamışım.
Nereye gidiyoruz? Arkadaşlar arkaya kaydırak gibi yapmışlar. Çocuklarınızı gönderebilirsiniz. Salih kaydırak yapmış onlara özel. Burada kayabilirler. Ben de kayarım.
Ege tümsekten sektikçe üstüme gel.
Salih'in aradan gidiyor böyle.
Arkadaşlar çok vsx videosu istiyorsunuz. Biz çekmeye çalışıyoruz.
Artık.
Ege sen telefondan izle dediğin gibi.
Evet izliyorum zaten.
Çünkü çapma çekiyor. İstiyorlar var hani kalitesi güzel olsun.
Arkadaşlar
Kamerayı silse miydik?
hepsi ayarlı oldu. Arkadaşlar vsx vsx diye bir hal oldunuz.
Bak yağmur bir geliyor bir gidiyor arkadaşlar. Şu an yağıyor bak.
Evet. Ya siz bilmezsiniz. Siz bilmezsiniz. Babanız bilmez. Babanızın babası hiç bilmez. Ama ben biliyordum işte. Arkadaşlar yağmur yağıp yağıp duruyor vallahi ya. Ya tamamen ya da yağma arkadaş.
Ne yağmur başladı la.
Okul çıkışımı yağar ya. Okul da yağsa neyse diyeceğim ya. Abo! Hadi. Vallahi burada bir diye indirsek bize vallahi bak.
Oğlum ağzım bu. Ağzım.
Dön lan sen Gel. Bas oğlum.
Oğlum. <laughs> Yağmur çek. Nasıl çekecek yağmur?
Yağmuruna çekeyim amına.
Arkaya çek arkayı.
Arkadaşlar hortum mortum oluyor ya Rabbi.
Havayı çek havayı.
Çekiyorum. Aman tanrım.
Nereye saklanabilirim ki?
Ne bileyim ben, bas pazara doğru yardır. Pazara bas. Arkadaşlar görüyorsunuz yağmur dedik. Yağmur yağmur derken en sonunda Allah bize yağmuru gösterdi. Bas oğlum bas.
Yani Allah'tan yukarıya çıkartmayacak ya Allah. Yukarıya çıkacağım dedi. İki defa döndü.
Arkadaşlar şimdi üçüncü defa denememizi yaptık.
Artık çıkmıyorum artık.
<laughs> Tam bak yağmur kesildi. Arkadaşlar yukarı çıkmaya kalksak geri yağmur başlayacak. İzleyin. Ama saat çıkmam diyor artık diyor, oraya çok şarj harcadım diyor. 3 kere denedik, üçünde de battık.
İki defa denedik. Üçüncüde bir şey olacak.
Kiremit.
Şey diyorlar ya, çekirge bir zıplar, iki zıplar, üçüncü.
İki zıplar üçüncü de görür ebesi. Arkadaşlar biz iki kere denedik. Sizden önce de denedik videoda başlamadan önce. Tepede başlayalım dedik. Sonra Pınar'da başlattı Salih dedi ki ilk denemede olmadı, ikinci denemede Pınar'da başladı.
Şurada dur da gidelim kamerayı sileyim lan.
Dur. Arkadaşlar sildi Salih kamerayı ama yağmur yeniden başladı, dedi ki ben buradayım dedi. Ya benden kaçarsınız dedi ya da.
Sileceği görüyor musun ki kolumla?
Salih yeni silecek almış arkadaşlar.
Hayırlı olsun abi.
Hayırlı olsun alırız. Bir de 500 abone yaparsanız daha iyi bir silecek gelecek.
Arkadaşlar cidden herkese teşekkür ederiz.
450'yi başardık işte, bu bizim istediğimiz bu.
451 abone olduk. Şöyle bizim hedefimiz her zaman 500'dü.
Gücünüzü gösteriyorsunuz.
500'e gelecek son 49 abone.
Salih'le ilk başladığımızda da 500 olur muyuz la? 500 olur muyuz la diyor. Bir 1000 aboneyi görebilsek daha iyi olur ama yani 500 de iyi yani. Sayı değil.
Özmedya'yı geçelim.
Kimi?
Özmedya.
O ne la?
O da VSX videolar paylaşıyor.
Kaç abone?
Onun 2200 mü 3200 mü öyle bir şey.
Vay oğlum. Biz onu nasıl geçecek oğlum?
Ama o video paylaşmıyor.
Paylaşmamaya mı başladık?
Yani paylaşıyor da haftada, ayda, yılda bir kere.
Aa, hayırdaysa biz onu saplar geçeriz.
Arkadaşlar 3200 kişi izliyor bizim videoları. <clears throat> 3200 kişinin 200'ü bile takip etse
12'ni 7700 kişi izliyor. Biz şu an zaten yakınlarındaydık onun. 3200 kişi şu an takip
bizim hedefimiz 500. 500'den sonra 1000, 1000'den sonra 1500. Hep 500'e 500 artıyor.
2500, 3000. Sonra 5000'e de
Benim en şey hedefim 500'dü. 500'ü yok pardon 450 idi. Ben diğer videolarda da diyorum hep 450.
500 abone olacağız.
Şimdi 500 abone olalım. Ondan sonra da şöyle 700-800'e doğru gidelim.
Yaklaştık zaten. Ne kaldık eve gidene kadar da 500 500 455 olsa.
Dün bayağı bir artış yaptık bu arada.
He lan dün bir baktım. Salih'e bir giriyorum bakıyorum ve böyle sıkılıyor. Diyor. Bakmadı. Amca değil misin be yiyelim.
Sus sus sus.
Bak.
Orada
Galiba.
arkadaşım Yakup vardı, ondan sus dedim.
Evet.
Yağmur şu an hala yağıyor.
Evet, siz göremezsiniz çünkü telefondan izletiyoruz. Şarıl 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 ya. Anam gözüme de girdi.
Ne oluyor oğlum, herkes ıslık çalıyor.
<laughs> Boş verin burayı, görmeseniz olur.
Oğlum kırmışlar oraların camını. Gel çarp. Aa şey Bingöl'e benzemiyor mu lan?
Tayfur Bingöl.
<laughs>
Ben de biraz benzettim de değil ya. Suriyeli'nin teki Tayfur'a benzer.
Aha kaza yapıyorlar bu salaklar.
Ucuz atlattık.
Ne yapıyor bu denyo? Bize çarpmaz inşallah. Bu denyo ne yapıyor ki anladın mı sen?
He?
Ne yapıyor bu denyo?
Ne bileyim deniyor
Bir sola yanaşıyor, bir sağa yanaşıyor.
Kafayı yemiş.
Birden durur murur da.
Okudum bu. Bugün öğlen kaza yapacağız. Aa böyle denk olarak önümüzde bir an. Ana biz ondan daha üstünüz lan.
Kim?
Bizim motor ondan büyük motor.
İşte o.
Aynı boydayız lan motorlu.
Biz motoru bir de bastık ki.
O arabayla aynı boyda senin motor. O ne la? Şey. Ya.
Ha?
Motor mu la o? Toprak mı?
Ne?
Ha bak.
Ambulans.
Ambulans.
Ne olmuş?
Bir şey olmuş orada. Kaza mı olmuş? Bir şey olmuş.
Kaza olmamıştır da biri iyi bağlamıştır belki. Ben niye bekliyorum ya? Benim plakam yok, bir şeyim yok.
Ha lan sen. Plakan da yok. Ehli.
Polisler her yerde bu arada.
Evet, polis.
Abi bana çarpmazsan sevinirim. Teşekkür et.
Arkadaşlar birileri demiş ki polis sıkıntı çıkarıyor mu? Yok kardeşim ya biz
Bir de motor busuk. Daha çok sıkıntı.
polis. O benim bir demiş ki polisler sıkıntı çıkarıyor mu? Ne sıkıntısı ama? <laughs>
Arkadaşlar alıyorlar bizim motorları.
Evet. Sıkıntı da çıkartmaz ne kelime arkadaşlar. Gördüğümüz yerde boşuna mı kaçıyor biz? Biraz mantıklı yürütelim.
Motorlar bu VS yani benimki bir de Apache modunda.
Evet.
Pusuk, LED desem var.
Her bok var, modifiye var.
O yüzden beni görünce daha çok şey yapıyorlar.
Seni hemen durdurmaya çalışıyorlar ama durduramıyorlar. Salih kaçıyor. Aşağı.
Arkadaşlar son videomuzda da polisler bizi kovaladı zaten.
Onda 110 kişi mi 150 kişi izlemiş.
140 bilmem kaçtı.
150 150 ben baktım.
Baktın.
Belki abonemiz artmıştır diye baktım da abonemiz artmamıştı ama 150 idi.
Ben de baktım ya.
Ben şimdi baktım, şimdi baktım.
Akşam baktım. Şimdi baktım ben şimdi.
E tamam 150 idi.
Görmedim ki onu. Ben aboneye baktım çıktım.
Ben de aboneye baktım. Belki yükselmiştir ama yükselmemiştir.
Arkadaşlar mükemmel gidiyoruz. Mükemmel.
Niye yağmur yağdı ya? Motor zaten güleş gibi.
Ya yarın yaparız ya da hafta sonu yıkarız illa abi.
Ya.
Değil mi?
Ha?
Yıkamak lazım motorları artık.
Ben bir aydır motora binmiyorum. Abim de motor.
Ben de bir haftadır bilmiyorum. Bisiklette de bine de bine.
Ege'nin de lastiği patladıydı. Yeni lastik aldı. 750 lira girdi.
Giren girdi bana. Girdiği gün bitti. Sen giren değil. Çıkan beni kaybetti.
Ne diyorsun oğlum o?
Salarım bir şeyler. Giren gitmiştir. Gittiği gün bitti. Giren değil gelen.
Arka fren iptal.
Evet Salih onun da nasıl belli ediyor.
Belledim değil. Arkadan sıkılacaktı. Kubel yağmur çekiyor.
Geri tak oğlum. Artık kullanmıyor abi.
La yok. Cidden sıkıyor Ege. Motoru sıkıyor.
Evet.
Kampanayı bitiriyor. Ömrünü bitiriyor.
O zaman yapma. Salih'in sileceği görüyorsunuz sensörlü. Direktmen su sensöre çarptığında lap diye bir yalıyor.
Bir depoya mı gidelim?
Ne?
Depoya mı gidelim?
Hadi gidelim. Aşağı.
Emin.
Alacak küçük yer. Başka nere?
Gidecek bir yerde yok ki arkadaşlar. Siz bize video söyleyin. Bana şunu her yere koymuşlar Ege.
Her. Evet gördüm.
O bir de hiç geçecek yeri de yok.
Bunu illa bir çarpacağım bunu. Ne yapmamızı istiyorsunuz yorumlara yazabilirsiniz.
Arkadaşlar altının değmesinden yavaş geçmiyor. Jantı büküyor.
Aynen. Alt dersin önemli değil.
Alt, hayır zaten değmez de oradan altı. Jantı hızlı geçersem jantı büker.
Doğru.
Bu ne biçim ev lan?
Cidden lan nasıl ev? Balkonu da bir değişik.
Hiç kimse de yaşamıyor ki.
Oradan bir küçük bebek çıksa öl. Değişik bir yer. Yaşamak ister miydim? İsterdim.
Ben istemem oğlum, çok korkunç.
Ne korkunç oğlum. Aileyle yaşanır.
Tek yaşar mısın?
Yaşamam, niye yaşarım tek başıma? Bir karım olsa, iki tane de çocuğum olsa yaşarım.
Videoyu kapattıktan sonra bir sıfır çizeyim.
Ya da tek karım olsa yine yaşarım.
Aklı fikri karı kız da zaten Ege.
Ne?
Aklın fikrin karı kız da zaten.
Ne karı kız oğlum? Anam babam olsun yine yaşarım. Her türlü yaşarım ben orada. Tek başıma yaşamam ama sen olsan yine yaşarım.
Çok rüzgar var bu arada.
Sen olsan daha iyi yaşarım diyorum.
Oğlum mısın ne?
<laughs>
Arkadaşlar abone olun, beğenin.
Evet. <laughs>
Artık bu cümleyi artık biraz duyabilirsiniz 500 aboneye kadar. O şey dolunca ne olacak? Ben o şeyi çok merak ediyorum.
500.
He he.
500 artı şey dolmalı.
Geri bin olacak herhalde.
Yok lan. 500 artı 3000 dolmalı.
Şey saatimiz de 318 saat olmuş.
Herhalde bir... Ney?
318 saat.
Astır lan.
Vallahi.
318 yazıyor mu gelirde?
He.
Ben görmedim ama 300.
Gelir de değil o şey, ben YT Studio'ya girdiğimde üstte yazıyor ya.
He.
318 yazıyor. Dün baktığımda 295'ti.
İşte diyor da işte. Ne yaşıyorsun? Gelire basıyorsun değil mi YT'de?
He.
Oradan 318.
La ilk başta YT'ye giriyorsun ya.
He.
YT Studio'ya.
He.
O yukarıda bir şey var diyor, bir de yanında izlenme süresi yazıyor.
O değil oğlum, o olmuyor.
Orada 318 yazıyor ama.
Yazıyor o olacak ama gelirde yazması lazım o. 258 ne yazıyor gelirde? Arkadaşlar. Çok izleyin videolar. Gelirimiz art. Lan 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 lan. Burada çarpanı.
Oğlum bu ne lan?
Ne bileyim kocaman Çorum'un şeyini yapmışlar. Çorumlular gelmiş buraya da yapmış. Çorumluların herhalde tek yapabildiği meşhur olan tek tümsek o herhalde. O sırada bizim tümseğimiz. La gelen dostumuz. Cidden lan bizim tümsek bu mu?
Hissetmiyorum bile geçince.
He lan. Arkadaşlar bizim tümsek böyle olmamalı. Arabalar küçük zaten der, basar geçer. Aha
Araba geliyordu. Frene bassaydım arkadan çarpardım.
yok. Arabamın milli ve milli.
Frene basacaktım da arkadan araba geliyordu çok hızlı.
Arkadaşlar
Dedim çarpar marpar, o yüzden basmadım.
bu tümseğe gören araba der ki bu küçücük bir tümsektir. Bir şey olmaz der. Basar geçer. Gider birine de koyunca tıkar. Yani tümsek tümsek değil. Yola karışmış. Gösteriyorum bir tane.
Oğlum ibreyi gösterdim. Daha demin şöyle tutuyordu.
Böyle tutmam lazım.
Hem yolda göster, yolda gözüksün.
Yolda gözüküyor.
Hah böyle. <clears throat> Böyle. Benim sesim videolarda değişik çıkıyor.
Benim de sanki çok iyi.
Bir yerde ince çıkıyor, bir yerde çok kalın çıkıyor.
Benim de çok cırtlak çıkıyor ya.
Ben o yüzden bazen konuşmak istemiyorum.
Sinyali ver. Ben de çok cırtlak çıkıyor ama arkadaşlar bunu biz yapıyoruz sadece.
Depoya gidecektik ha.
Evet arkadaşlar beğenin, abone olun. Bu videoya kaç like gelsin Salih? Motoruna de.
Motor kaç like?
Kaç diyor ben anladım diyeyim. Görüyorsunuz arkadaşlar 12 like istiyor.
12.
Motor dedi ki 12 like istiyorum dedi.
Hayır, bunları da isteyebilir yani, karışamam ben.
Kendisi istiyor. Sorduğumuzda da 12 dedi. Sabit kaldı 12. Dedi ki ben anlıyorum sizin dilinizi. Ben tamam dedi. 12 like verirler bunlar dedi.
Bak aha bak.
En son aha 11'e indirdi. 10'u hadi 10 10 12 istiyor.
12.
12'den vazgeçmem diyor.
Arkadaşlar 11-12 like'da ikinci şey gelecek.
<laughs> Gezme.
Bölüm.
Bölüm demeyecek.
Bölümde aynı gezme part vlog.
Vlog gelir işte.
Gündüz mü gezelim akşam mı bu arada? Onları da yorumlara yazın.
Aynen. Akşam sıkıntı da gündüz olur ya.
O akşam da gezerik. Ben dün seni çağıracaktım da işte arkadaşlarım çağırdı.
Ödev olmasa gezerik de ödev var. Sabah yaparız o zaman, akşam gezerik. Ne diyor?
Daha git bana çarpamıyor.
Evet, akşam isterseniz de sabah ödev yapacağız.
Sinyal de vermiyor salak.
Akşam gezeceğiz. Akşam yatacağız, zıparacağız. Mantıklı.
Gidecek bir yer de yok.
He ya, olacak bitecek. Böyle Çorum İstanbul gibi bir yer olacak ki.
Bu kadar.
Seni var ya.
Çorum olsa yine Çorum değil.
He.
AVM'ye giderik.
Hele.
He işte. Gece bırakırız motoru, motora kadar oraya giderik. İçeride çekerik 2-3.
O kadar milletin içine çekecek mi?
Ne var? Sanki milletin içinde bağıra bağıra konuşacağım.
Böyle top oynuyor ya. Canım istedi.
4 kişi. Ay!
Oğlum sen nasıl bir çap oldun ya?
Oğlum görmedim ki.
Çap çap virajda koptu karıştı. Arabadan bakıyordum.
O yüzden görmedim.
Vay.
Aa yüzüm.
Arabanın markasına bakıyordum diyor arkadaşlar. Hadi ona bir bassaydım var ya. Seni var ya. Uçardık vallahi öne doğru. Bir de benimki kaydırak gibi vallahi.
Oğlum ben o kadar salak mıyım?
Kodum arkadan indi önüme.
Ben o kadar salak mıyım? Biraz geri git cidden demişken.
Kayıyorum ben ne yapayım Salih, gittikçe geliyorum vallahi. Ha bak ne ilerledi. Bir de arkadaşlar götüm ıslak, kusura bakmayın. Yağmurda götüm ıslandı. O yüzden
Buranın sokak lambaları niye yanıyor lan?
herhalde bir temassızlık oldu. Oraya temas ediyor, buraya etmiyor. Burayı yağmurlu görmek isterdiniz. Evet şimdi gördünüz. Hadi gidebiliriz. Burada inmek durumunda kalıyoruz değil mi? Çıkar mı da mı? Altı vuracağım.
Olmaz la.
Çık.
Geçen de çıktık Ege.
Dikkat et burada vuruyor diyordu.
Kurtar. Göstereyim ben size, manzara böyle.
Azıcık oturacak. Kaç dakika olmuş ki video?
10, 19 dakika.
Aa, videoyu da kapatırız şurada.
Ondan sonra bugün 3-4 tane çekerik çünkü hafta sonu çekemedik. Pazartesi bugün.
Oğlum orada da kızlar varmış. Bak teyzeler ama ne kızı.
Kız olsa gibi gidiyor. Yani. Yani.
Nereye geliyorsun nereye? Bakıyorsun burada insan var.
Sen de. Ay oğlum bize saldırdılar.
Gaspa uğradık.
Gaspa uğradı.
Neyse aşağıda kapatak bari.
<laughs> VSX'imiz gaspa uğradı. VSX'imize vurdular. Hadi gelip.
Oy.
Ne dedim ben dedim. Karda bana el kaldırıp tam vuruyordu. Ben tam ana dedim kurtardık. English or Spanish demedim vallahi. English or Spanish diyeceğiz dedi. Enes Patos kazası yapacaktık ucuz atlattık. Değil mi Salih? Aa götüme. Arkadaşlar videomuzun yavaştan sonuna geldik. Hoşçakalın, bay bay. Motoru beğeniyorsanız beğenin.